Hello arkadaşlar. Ay çok özledim sizi. Geçen hafta video yüklemedim. Bir şeyler çekmiştim ama çok karışıktı, içime sinmedi. O yüzden geçen hafta video gelmedi ama bu hafta gelecek. Çünkü iki gün sonra İstanbul'a gidiyorum. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yarın bavul hazırlamayı çekeceğim. Şimdi de bu son iki haftada yaptığım alışverişi göstereceğim size. Çünkü bayağı bir şeyler aldım. Hatta bir şey yolda, o da birazdan gelir, o zaman gösteririm. İlk önce H and M'den böyle kocaman siyah bir kazak aldım. Bu şekilde uzun bir kazak. Böyle yırtmaçları var yanlarında. Şöyle kısa. Nerede? Şurada. Ve önü çok hoşuma gitti. Böyle fermuarlı ve böyle boğazlı. Aslında kumaşı çok güzel değil. Ya güzel bir kumaşı var. Kalın ama bu çok çabuk püskülleniyor. Böyle fıskıllanıyor, püskülleniyor. Ne deniliyor bilmiyorum. Ama yine de çok güzel olduğu için, çok güzel durduğu için aldım. Bunu büyük ihtimalle uçacağım günde giyeceğim. Çünkü çok rahat bir kazak. Bunun içinde yaşarım yani ben. <laughs> Daha sonra Zara'dan iki parça aldım. İlk önce bir üst aldım. Böyle boğazlı ve kolsuz. Çok basic bir parça. Bunu özellikle bunun altına giymek için aldım. Böyle bir ceket aldım. Ve ben normalde böyle ceketler giymem. Tarzım değil diyelim. Ama bu son zamanlarda Instagram'da çok güzel kombinler görüyorum böyle bir ceketle. Beline kemer takıyorlar ve çok güzel duruyor. Birkaç resim bırakırım buraya. O yüzden ben de denemek istedim ve gerçekten güzel duruyor. Az önce denedim. Şimdi her şeyi denemeyeceğim ama Instagram hesabımda zaten kombinlerimi falan hep çekeceğim İstanbul'da. O yüzden orada görebilirsiniz bu parçaları. Omuzlarında şey var, sünger. Ben aslında pek sevmem süngeri ama bu çok hafif. O yüzden rahatsız etmedi beni. Şöyle düğmesi var. Oversized bir ceket. Medium bedeninde aldım. Ve böyle bir ceket giydiğimde kendimi direkt şeyde hissediyorum. Böyle ofiste çalışıyorum. Toplantıya gideceğim. <laughs> Öyle bir vibe veriyor insana gerçekten. Abim arıyor. Kahve alacaktı da kahve yok evde ya. Kahve içmedim tüm gün. Ve bu üstümdeki kazağı da yeni aldım. Ya çok güzel durmuyor mu? Bir de bu kol detayı da çok güzel. Bu kazak Zara'dan ama eski sezon. Bunu ben e, dolap gibi bir uygulamadan aldım. Yani ikinci el başka birinden aldım. Geçen sene Zara'nın sitesinde gördüm bu kazağı ama stokları sürekli tükenmişti. O yüzden alamadım ama şimdi aldım. Şöyle göstereyim size. Böyle oversized bir kazak ama altına şu an böyle kahverengi bir kazak giydim. Şöyle. Ya çok tatlı ya. Gerçekten iyi ki aldım. Bir de bayağı uyguna aldım. Zaten öyle uygulamalarda genellikle uyguna satılıyor parçalar. Tamam, kıyafet o kadardı. Şimdi gelelim bir çantaya. Kendime bir çanta aldım. Beni Instagram'dan takip edenler bunu görmüştür. Çünkü e, orada da çekmiştim bu çantayı. Balenciaga'dan aldım. Balenciaga'dan aldım ilk şey. Ay aşk yaşıyorum bu çantayla. Şuna bakın. Deseni çok güzel. Balenciaga bu desende jeanler de çıkardı ve gömlekler, tişörtler falan. Ama ben bu çantayı özellikle çok beğendim. Böyle bir sapı da var. Şurada Balenciaga Paris yazıyor.
Ee, ve açık bir çanta bu şekilde ama burada bir ayrı yeri var ve burada fermuarlı bir yeri de var. O hoşuma gitti çünkü kartlarımı falan oraya koyarım. Ve altında da böyle dört tane şey var ki altı kirlenmesin onu böyle koyduğunuzda. Bir de böyle tote çantalar, tote bag'ler bu sene çok moda. Ve bu siyah kombinlerle çok güzel olur. Her kombinle güzel olur. Bir jeanle ya da işte beyaz bir kombinle, yani her şeyle yakışır diye düşündüm. O yüzden aldım. Yeni bebeğim. <laughs> Son olarak kuzenime bir hediye aldım. Çünkü ben İstanbul'da kuzenimde kalacağım. Başka bir kuzenimle kuzenimde kalacağım. Ama o kuzenim işte ev sahibi olan. O e, evde olmayacak çünkü iş iş yüzünden başka bir yerde olacak. O yüzden ona böyle bir e, hediye aldım. M A C'ın böyle bir seti. En çok satılan üç ruju var burada M A C'ın. Ruby Woo, Raw ve Mare renkleri. Çok güzel bir set. Yani M A C hep böyle Noel'e yakın böyle e, özel setler çıkartıyor ve gerçekten çok güzel görünüyor. Şey de hoşuma gitti. Normalde M A C'ın rujları hep siyah olur ama burada yani bunlar e, rujun renginde. Kırmızı, böyle nude ve böyle daha kahverengi. Ve bunu aldığımda yanında bunu da verdiler. İlk kez ruj tester'ı aldım. Böyle Gucci'nin dört tane e, tester'ı ruj. Ve böyle özel küçük bir fırça da geldi. Çok tatlı değil mi? Tamam, alışverişim bu kadar. Çok konuştum. <laughs> Şimdi abim geldi, kahveler geldi. Kahve içelim, kendimize gelelim. Bu iki kahveyi aldı abim. Hem Blonde Espresso Roast, bu benim favorim. Bir de House Blend. Bu da çok güzel ama bu daha güzel. <laughs> Yani bence. Ve son pakette şimdi geldi. İki aydır parfüm arayışındayım ve sonunda buldum. Bunun içinde birlikte açalım. Bu kutunun içinde Le Labo'dan parfüm aldım. Ay çok heyecanlıyım. Le Labo markasını Başak Dizer Tatlıtuğ'dan ilk önce duymuştum. Bir röportajda bu parfümü kullandığını söylemişti. Arkada kardeşim var bu arada. <laughs> Sonra işte mağazaya gittim, kokladım. İlk önce hiç hoşuma gitmedi. Ama sonra böyle bağımlısı olmaya başladım bu parfümün. Yani çok farklı kokuyor. Zaten ünlü bir koku. Hem erkekler için hem kadınlar için. Ben öyle kokuları seviyorum. Ben böyle çok tatlı kokuları hiç sevmem. O yüzden gerçekten hoşuma gitti. Böyle deri kokuyor. Farklı bir koku. Bayağı pahalı bu arada. <laughs> Yani onu da söyleyeyim. Yurt dışına falan çıkarsanız yurt dışından alın. Cemil, bacağını niye sallıyorsun? <laughs> Şöyle. Ay çok küçük. <laughs> Bu şekilde. <gasps> İnanmıyorum. İlk Lela. Ay bu çok güzel kokuyor. Ben gerçekten bağımlısı oldum bu kokunun. Şöyle Santal otuz üç. Farklı farklı e, isimleri, numaraları falan var. Ama en çok satılan parfüm bu.
Gerçekten bu kokuyu anlatamam. Yani gidip koklayın. Aşırı güzel bir koku. Bunu o kadar şey kullanacağım ki böyle bir fıs. Zaten çok ağır, yoğun bir koku. O yüzden çok fazla sıkmanıza gerek yok. Aranan parfüm bulundu. <laughs> Bir süre alışveriş yapmayacağım. Zaten İstanbul'da mesela hiç alışveriş yapmayacağım. Alışveriş yapmak için gitmiyorum. Sadece gezmek ve yemek yemek için bol bol yemek yiyeceğim. Ve sadece el bagajı hakkım var, sekiz kilo. O yüzden bakalım yetecek mi? İnşallah yeter. Zaten çok fazla kıyafet getirmeyi düşünmüyorum. Yarın her şeyi göstereceğim. Bu arada bu e, topuz, işte saçım, kombinim şu an aşırı hoşuma gitti. Tatlış görünüyorum. Bunu da kendime söyleyeyim. Kendimi öveyim biraz. <laughs> Bugün hep alışveriş gösterdim ama e, bugün, yarın daha çok hazırlık falan çekeceğim. Yarın bu arada çalışacağım saat ikiye kadar. ikiden sonra çarşıya gideceğim. Son şeyleri alacağım. Sonra da gelip hazırlanacağım ve perşembe günü erken uyanacağım. Hani bayağı koştur koştur. Ama hazırım. Günaydın. Yok, günaydın değil. Öğlen oldu. Şimdi işten geldim. Odam patladı şu an gerçekten. Şu ıı, valizi getireceğim yanıma. Bunu işte boğazdan dolduracağım. Böyle makyaj çantamı hazırladım. Aşağıda e, şimdi göstereceğim size içine neler koydum. Gözlük, kemer, ay her şey dağınık. Bunlar da abim aldı. Orada ıı, ailemiz var. Onlara verirsin dedi. Hem böyle Hollanda'nın yöresel şeyleri. E, böyle arasında bal gibi bir şey var. Ve e, böyle lint topları. Bunlar çok güzel oluyor. Onları da getireceğim. İnşallah sığacak ve burada Türk hattım var. Onu da getireceğim. Ee, kitabım falan. Her şeyi bir ayarlayayım, sonra döneceğim size. Para da çekmem lazım. Geçen seneden kalan e, Türk paralarım var. Babamda da her zaman oluyor. O kolay oluyor mesela. E, ama e, Euro da çekmem lazım. Onları da ayarlayacağım birazdan. Ay yoruldum ya. Çok yoruldum. Bir de daha bakım falan yapacağım. Aynam şu an aşırı kirli. <laughs> Bakım yapacağım. Oje süreceğim. Maske falan. Evet. Annem de gitti şu an. Halalarımla alışverişe gitti. Şu an anneme ihtiyacım var. O yüzden inşallah hemen gelir. <laughs> Şimdi oje süreceğim. Hem ellerime hem ayaklarıma. En sevdiğim renk. Bunu sürdüğümde her zaman çok soru geliyor. Essie markasından. İsmi de Ballet Slippers. Böyle. Şimdi onu süreceğim ve e, tırnaklarıma böyle bir krem uygulayacağım. Zaten annem yok şu anda. Şu an kızardı. Sivilce vardı ve tam burnumun ucunda sivilce çıktı, şaka gibi. Neyse, annem siz bavul yapamam. O yüzden şimdiden bakımı yapayım. Annem geldiğinde bavulu yaparız. Ojemi sürdüm. Şimdi bir kahve keyfi yapacağım ve yanında böyle e, kurabiyeler yiyeceğim. Bunlar tiramisu'lu. Evet, her şeyi dizdim bu şekilde. <laughs> Ay inanmıyorum, sadece siyah giyeceğim galiba. <laughs> Yok, burada bir de gri kazağım var. Bu taşlı. Bu çok güzel gerçekten. Onu da getireceğim. Ve e, bej rengi. Tek renkli şey bu.
<laughs> Bu ne ya, cenazeye gidiyormuşum gibi. Çabuk çabuk her şeyi göstereceğim size. Bu gri kazak taşlı. Bunu Zara'dan almıştım. Çok güzel. Ee, böyle çok basic siyah bir kazak. Uzun kollu ama kısa. Ee, bu bej rengi kazak. Boğazlı. Bu ne? Ha, o kolsuz üst. Off-White'ın bir tişörtü. Böyle. Bu kazağı yolda giyeceğim yarın. H and M'den aldım. Onun üstüne bu deri ceketi giyeceğim. Suni deri. Bu da Zara'dan. Böyle oversized. Ama bir de farklılık olsun diye bu ceketi de alacağım yanıma. Ama gerek var mı işte bilmiyorum. Çünkü bu... Hmm. Bilemedim ya. Ona kararsız kaldım. Neyse onu düşüneceğim daha. O kadar kıyafet olarak bir de bu şimdiki giydiğim jean'i getireceğim. Siyah. Bir de bunun kot olanı var. Onu da getireceğim. Yani iki tane pantolon getireceğim sadece. Yeter diye düşünüyorum. Ayakkabı olarak önce bot getirecektim. Sonra dedim botla yani çok da rahat etmem. Tüm gün dolaşacağız sonuçta. O yüzden bunları getireceğim. Fence tabanlı. Çünkü bunlar çok klasik. Her şeyle olur diye düşünüyorum. Bir tek o bej rengi kazak. Aslında bej rengi botlarımı da getirmek istiyorum ama çok fazla olur. Yani sekiz kilo. Aa, geçerim. Anne neredesin sen? Bugün benim önemli günüm.
Geldim.
Geldin sen, karanlık oldu. Makyaj çantamda bu günlük makyajım var. Öyle ekstradan bir şey getirmeyeceğim. Normalde yirmi tane M A C rujumu da getirirdim ama çok gereksiz. Zaten hep aynı şeyleri kullanıyorum. Böyle Ordinary'den nemlendirici krem. Küçük bir ağda bandı kullanışlı oluyor bazen. Ee, işte fırçam. Bir fırça getiriyorum sadece. Aa, bir tane daha eklemem lazım. Çünkü highlighter'ı başka bir fırçayla e, uyguluyorum. Süngerim, bronzer, dudak ürünlerim, işte e, maskara, kaş jeli, kapatıcılarım. O şekilde. Annem bir taraftan burada bavulu hazırlıyor. Şey bu bunu hemen bavula koymayacağım anne, çünkü yarın da makyaj yaparım sabah. Onu sonradan eklerim. Bu kemeri o blazer'ı getirecek, yani o blazer'ı alırsam yanıma bu kemeri de alacağım. Çünkü bunu beline bağlarım diye düşündüm. Yoksa kemere gerek yok. Şimdi odamdan birkaç parça daha aldım. Şu üstüm vardı böyle yine boğazlı, omuzları açık. O da çok güzel. Onu da alacağım yanıma. O giydiğim pantolonu çıkardım. Onu da koyacağız bavula. Pijamam alt üst şöyle, o da gelecek. Çantayı da alacağım yanıma. Zaten çok küçük, fazla yer kaplamıyor. Ve e, iyi olur ya, değişiklik olur. Şimdi karar verdim, o blazer ceketi getirmeyeceğim. O kemeri de getirmeyeceğim. Çünkü onu orada giyeceğimi düşünmüyorum. Şu an sadece hevesle giyeceğimi sanıyorum ama giymeyeceğim yani, bundan eminim. Ee, şu ayakkabıları getireceğim sadece. Ya belki botlarımı da getiririm. Ondan daha tam emin değilim. Çünkü daha yer var. Ee, şimdi el çantamda neler var onu göstereyim size. Bir kitabım.
Kulaklıklarım, gözlüğüm, burada para ve burada kartlarım var. O kadar ve şarjım gelecek. Ay telefonun camı çatladı. Telefonu böyle attım. Sonra da bu ceketin bu demir şeyine geldi. Çatladı. İstanbul'da yeni cam taktırırım artık. Şimdi mutfağa gidiyoruz çünkü annem çok enteresan pizza aldı. Bunlar böyle veggie pizza. Şey hamuru yeşil. <laughs> Çok tuhaf. Üstünde mantar, brokoli falan var ama güzel görünüyor.
Yavaş.
Hmm. Pizzanın hamuru da yeşil. Annem diyor ıspanak var içinde. Büyük ihtimalle öyle. Pizza bu ve evet e, hamurunda ıspanak varmış. Protein de varmış. Şimdi bir markete gidip geleceğiz. Çikolata falan alacağım ve para çekeceğim. Daha hiç hazırlanmadım. Yani maske falan yapacağım. Saç maskesi, yüz maskesi. Neyse gidip gelelim. Hazırlanırım. Şundan aldım. Bu çok güzel görünüyor. Bunun içinde böyle karışık küçük çikolatalar var. Ve bunlardan aldım iki tane. Ya daha fazla yerim olsaydı şunlardan da alırdım. Çok güzel görünüyorlar. Şimdi banyo yapacağım. Yüzüme bu maskeyi uygulayacağım. Sinoz markasının ve saçıma da bu Nunu maskeyi uygulayacağım. Maskeyi tüm yüzüme uygulamayacağım. Sadece alnıma, çünkü böyle sivilcelerim çıkmaya başladı orada. Fırçayla uyguluyorum normalde maskeleri ama bunu böyle elimle uygulayacağım. Ve cibi cibimi yaptım. <laughs> Şimdi e, nemlendirici süreceğim yüzüme. E, Burada da videonun sonunu çekeceğim çünkü yarın erkenden uyanacağım, yola çıkacağım. Bu arada e, laptopumu yanıma almadım. Orada edit yapmayacağım. E, İstanbul videosu, ya İstanbul yolculuğumu bir video yapacağım. Oradan döndüğümde onu yükleyeceğim. Ama Instagram'da bol bol paylaşım yapacağım tabii ki. Instagram hesabımı buraya bırakırım. Oradan takip ederseniz her şeyi görürsünüz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İstanbul'da görüşmek üzere.